Fazla kutuları mı? Tamam. Arkadaşlar bırakalım hep beraber. E, bu arada bir e, Kahramanmaraş'taki güvercin besleyen arkadaşlarla böyle e, güzel bir şenlik yapıyoruz. E, yaklaşık olarak e, iki üç bin kuş gibi arkadaşlarla böyle bir salım yapıyoruz. Dostane. Yaklaşık olarak mev- mevki yakın olduğu için e, bir on on beş dakika gibi kısa bir sürede evlerine gidiyorlar. Güvercinler yedi sekiz saat gibi bir süre uçup havada kalabiliyorlar. Ama şu anda Maraş'ta e, bütün arkadaşlar burada olduğu için, Maraş'ta olduğu için kendi evlerine bırakmak için böyle bir şey yapıyoruz. Var. Şu anda antrenmanları yapıyoruz. E, yakın tarihte değil de dördüncü ay gibi e, Allah kısmet ederse kuşlarımızı bırakmaya başlayacağız. Şehirler arası işte zaten şimdi biz Kahramanmaraş'tan bu, bu sene doğu tarafına e, yarışacağız. Belki e, birkaç tane e, kulüp olan arkadaşlar da bu sene batı tarafına yarışmayı düşünüyorlar.
Bu bir sevdadır bizde. Biz bunu keyfine yapıyoruz.
Hayvanları.